Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dinleyenlerim, bugün sizlere Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Din Görevlisi ile 365 Gün kitabımızdan Ana Baba Hakkı konusunda sohbette bulunacağız. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassaynal insane bivalideyhi husnan ve in cahedake lituşrike bi ma leyse leke bihi ilmun felâ tutihuma ileyye merci'ukum feunebbi'ukum bima kuntum ta'melun. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an İbni Mes'udin enne raculen se'elen nebiyye eyyül a'mali efzalu kâle salatu li vaktiha ve birrul valideyni sümmel cihadu fi sebilillah. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum Kur'an-ı Azimüşşan'ın Ankebut Suresi 8. ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biz insana ana babasına iyilik etmesini emrettik. Şayet onlar seni hakkında hiçbir bilgin olmayan şeyi bana ortak koşmak için zorlarlarsa bu takdirde onlara itaat etme. Dönüşünüz ancak bana olacaktır ve ben yapmakta olduklarınızı size haber vereceğim buyurulmaktadır. Az önce okumuş olduğum hadis-i şerifte de İbn Mesud radıyallahu anh'a şöyle anlatıyor. Bir adam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a amellerin en üstünü hangisidir diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap verdiler. Vaktinde kılınan namaz ve anne babaya iyilik etmektir. Sonra da Allah yolunda cihat etmek gelir buyurmuştur.
Kıymetli dinleyenlerim, yine Furkan Suresinin 74. ayeti kerimesinde Kur'an-ı Kerim'imizde şöyle bir dua vardır. Onlar, ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle diyenlerdir buyurmaktadır. Kıymetli dinleyenlerim, iş yerinde namaz kılmasına müsaade edilmeyen bir kimse namazını ima ile kılabilir mi diye bir sorumuz var. Kur'an-ı Kerim'de Allah herkesi ancak gücünün yettiği ölçüde mükellef tutar. Bakara suresinde 286. ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyurmaktadır. Bu ayete göre taat takata göredir. Baş ile işaret edilerek ima ile namaz kılınması ancak normal şekilde namaz kılmanın mümkün olmadığı hallerde caizdir. Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer yere secde edebiliyorsan et. Yere secde edemiyorsan başın ile ima et. Secde için ima yaparken başını ruku için eğdiğinden daha aşağı eğ buyurmuştur. İş yerinde namaz kılmasına müsaade edilmemesi ise kişinin namaz kılma kudretinin değil, kudreti olduğu halde fiilen namaz kılma imkanını ortadan kaldırmaktır. Sağlığı yerinde olduğu halde fiilen namaz kılma imkanı bulamamak, ima ile namaz kılmayı caiz kılan durumlar arasında yer almamaktadır. Bu sebeple namaz kılmasına izin verilmediği bir ortamda bulunan kimse namazını ima ile kılamaz. Kıymetli dinleyenlerim, böyle bir ortamda çalışan kimse özellikle ibadetlerini rahatça yerine getirebileceği bir başka iş araması uygun olur. Böyle bir iş bulamaz da mevcut işinden ayrıldığı takdirde kendisi ya da bakmakla yükümlü olduğu kimselerin maişetini karşılamama durumu ile karşı karşıya kalırsa, mümkünse namazlarını usulüne göre cem ederek kılar. Yani öğle ile ikindiyi ya ikindiyi öne alarak öğle vaktinde ya da öğleyi geciktirerek ikindi vaktinde kılabilir.
Akşam ile yatsıyı da yatsı vaktine geciktirerek veya yatsıyı akşam vaktine alarak cem ederek, yani birleştirerek kılabilirler. Fakat bunun istisnai bir hüküm olduğu hatırdan çıkarılmamalıdır. Eğer bu durumda mümkün değilse ilk fırsatta kılmak üzere namazını kazaya bırakabilir. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir savaşta kılamadığı namazdan sonra kaza etmiştir. Değerli kardeşlerim, sizlere bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Din Görevlisi ile 365 Gün kitabımızdan Ana Baba hakkında 4. bölümü sunduk. Allah-u Teala cümlemizin, bütün Müslüman din kardeşlerimizin vefat eden anne ve babasına rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin, kabrini pürnur eylesin, hayatta olanlara sağlık ve sıhhat afiyet eylesin. Allah-u Teala cümlemizi ve bütün Müslüman din kardeşlerimizi hakkı hak bilip hakka tabi olmayı, batılı da batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip etsin. Lillahi Teala'l Fatiha.